Mustafa'yı gördüm Hürrem. Elinde bir ok vardı. Kanlı bir ok. Öylece durmuş. Gözlerimin içine bakıyordu. Nicedir bu kabusta bölünüyor uykularım.
Bu menfur saldırı seni bir hayli üzdü. Belli ki tesiri altında kalmışsın. Benim içimde rahat değil Süleyman. Hastalık ölüm kol geziyor. Şehzadelerimizi korumak lazım.
Merak etme. Emniyet tedbirlerini misliyle arttırdım.
Fatma Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Fatma.
siz de buradasınız, ne hoş.
Hoş geldin benim güzel kardeşim.
Vaktinden evvel geldiysem bağışlayın. Lakin beni biliyorsunuz. Bir yere gideceksem duramam yerimde. Bir an önce gitmek isterim.
İyi ettin.
Sultanım, sizi tekrar bu sarayda görmek ne hoş.
Seni de Hürrem. Az önce rahatsızlandığını söylediler. Bu yüzden evvela seni görmek istedim. Geçmiş olsun. Ciddi bir şey yoktur inşallah.
Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Allah'a şükürler olsun, ciddiye alınacak bir şey değil.
Sen yine de ciddiye al. Malum belli bir yaştan sonra dikkat etmek lazım.
Hayli sıkıntı yaşadığını söylediler. Afiyettesindir inşallah.
Dünya gözüyle sizi bir kez daha gördüm ya. Bütün sıkıntılarım uçup gitti. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Geç otur şöyle.
E, müsaadenizle evvela huzurunuza çağırmak istediğim biri var.
Kimmiş o? Gelsin hemen.
Hünkârım.
Tanımadınız değil mi? Huri Cihan. Rahmetli Hatice'nin kızı.
Nasıl kıydın İbrahim? Ben senin kardeşin değilim artık.
Hatice. Hatice! Hatice kendine gel! Hatice!
Zevciniz Mustafa Paşa ile aranızda bazı sıkıntılar olduğunu işittim. İnşallah aranız düzelmiştir.
Düzelmesine gerek kalmadı. Zira boşadım onu.
Fahriye Hatun, Huricihan Sultan için de bir daire hazırladınız, öyle değil mi?
Talimat verdim sultanım.
Lüzum yok. Huricihan benimle kalacak. Ne kadar büyüdü, ne kadar güzelleşti. Öyle değil mi?
Evet. En az Hatice Sultanımız kadar zarif.
Babasının da meziyetlerini taşıyor tabii.
Sultanım, siz beni hatırlayamadınız. Lakin ben sizi çok iyi hatırlıyorum. Hala çok güzelsiniz.
Sultanım, daireniz hazır sultanım. Arzu ederseniz evvela hamama gidelim. Yorgunluğunuzu alır.
Akşama gideriz. Hürrem.
Ben o meseleyi hallettim. Selim artık Manisa'da yalnız değil. Yanına bir hatun yolladım.
İstediklerinizi yapabilecek birim peki?
O meziyetlere sahip. Lakin zaman gösterecek. Fatma Sultan'la görüştün mü?
Evet, yanına uğradım. Biraz sohbet ettik. Eğlence tertip etmiş, benim de katılmamı istedi.
Afife Hatun söyledi. Katılmamak hoş olmaz.
Validem siz bir şeyim yok diyorsunuz lakin ben sizi pek iyi görmüyorum.
Bu mevzuyu daha uygun bir vakitte konuşuruz. Hadi, sultanımızı bekletmek olmaz.
Destur! Haseki Hürrem Sultan ve Mihrimah Sultan Hazretleri.
Buyurun.
Nihayet Hürrem.
Sultanım.
Gel şöyle yanıma.
Allah keyfinizi daim etsin.
Amin.
Ah, Rabbime dua ediyorum bir sultan olarak doğduğum için. Yoksa o meymenetsiz adamı ömrüm boyunca katlanmak zorunda kalacaktım.
Bir aşk evliliği oldum sanıyordum.
Aşk dediğin nedir ki? Bir rüzgar misali eser geçer Mihrimah. Senin yaptığın en iyisi. Evlendiğin adama gönlünü vermeyeceksin. Zira sonu hep hüsran.
Ben halimden memnunum sultanım.
Âlâ. Senin saadetini görmek çok güzel. Ne yazık ki hiçbirimiz Hürrem kadar talihli değiliz. Kendisi bir cihan sultanının aşkıyla nefes alıyor. Öyle değil mi?
Bundan şüpheniz olmasın.
Neden olsun ki? Seni sevip sevmeyen herkesin gıpta ettiği bir aşk bu. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin. Sultanım, müsaadenizle ben daireme geçeyim. Daha sonra tekrar size uğrarım.
Elbette. Hürrem, duyunca çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Neden bahsettiğinizi anlamadım sultanım.
Adetten kesilmişsin. Hiç üzülme. Nihayetinde hepimizin başına gelecek bir gün.
Sultanım.
Çekilebilirsin Afife Hatun. Beni yalnız bırak.
Hürrem,
Sultanım,
nereye böyle?
has bahçeye çıkacaktım. Biraz hava almak istedim de.
Çık tabii, hava al. Sıcak basmış belli ki. Hassas vakitler geçiriyorsun.
Hassas olduğum doğru. Bu yüzden sultanım, yerinizde olsam daha dikkatli olurdum.
Hünkârımıza kendi ellerinle cariye gönderdiğini işittim. Senin vaziyetinde bir kadın için akıllıca. İktidar senden vazgeçmeden, sen iktidardan vazgeçiyorsun.
Anlaşılan siz de diğer sultanlarımızın yolundan yürüyeceksiniz. Oysa ki onların akıbeti size ibret olmalı. Zira benim adım Hürrem. Ben vazgeçmem.
Sen vazgeçmezsin ama hünkârımız vazgeçebilir. Has odanın kapısı bir kez aralandı mı, kapatabilene aşk olsun.
Hünkârımızın kalbinde ben olduktan sonra varsın yatağında başka hatunlar olsun.
Sen de gayet iyi bilirsin ki bir erkeğin kalbine giden en kısa yol yatağından geçer. Aksi halde bunca sene hünkârımızı hatunlardan uzak tutmazdın. Öyle değil mi?
Sultanım bu size iyi gelecektir.
Sultanım, sultanım. Fatma Sultan, Nazenin Hatun'un gebeliğini davullarla ilan ediyor.
Nazenin mi?
Bu ismi vermişler o mel'uneye. Nazenin. Müslüman da olmuş.
Peki bütün bunlar olurken siz neredeydiniz? He? Hele sen Fahriye. Hani tedbirlerini almıştın? Hatun gebe kalmayacaktı.
Yemin ediyorum tedbir alındı sultanım.
O vakit nereden çıktı bu gebelik mevzu? Yoksa yalan mı söylüyorlar? Doğru. Başka ne olabilir ki? Sırf benim canımı yakmak için mahsus yapıyorlar.
Sultanım maalesef doğru söylüyorlar. Fatma Sultan Hatun'u birkaç defa yollamış hünkârımıza.
Sen ne diyorsun Sümbül Ağa? Bu mümkün değil. Böyle olsa Lokman Ağa bize haber ederdi.
Lokman! Dünyadan haberi yok onun. Onu da bertaraf etmişler belli ki. Sultanım şimdi ne yapacağız?
Ondan kurtulmamız lazım.
Nasıl yaparız sultanım? Nihayetinde hünkârımızın çocuğunu taşıyor karnında. Günahsız sabi.
Ondan değil. Fatma Sultan'dan kurtulmamız lazım. Onu ikaz ettim. Ama beni dinlemedi. Anlayacağı lisandan konuşmak lazım.
Sultanım, bir faydası olur mu bilmem ama Fatma Sultanımızla alakalı öyle bir şey öğrendim ki muhakkak duymak isteyeceksiniz.
Söyle.
Malumunuz zevçlerinden boşanıp gelmişlerdi. Fakat sebebi öyle anlatıldığı gibi paşanın ihaneti değilmiş. Haşa huzurdan, estağfurullah.
Meğer Fatma Sultanımız kendisi.
Bundan emin misin?
Hiç şüpheniz olmasın sultanım. Lokman Ağa sizden zılgıtı yiyince Fatma Sultan'ın cariyesi Melek Hatun'u sıkıştırmış.
Senin yüzünden kellem gidecek hatun. Mahsus oyaladın beni. Niye acıyım sana?
Dur. Ne istersen yaparım.
Ne istersem. Fatma Sultan'ı anlat bana. Mutlaka gizlediği bir şeyler vardır. Öyle değil mi?
Aslında hiç şaşırmadım. Tam da Fatma Sultan'a yaraşır bir davranış.
Şimdi ne yapacağız sultanım? Malumunuz haremde lakırdı pek sevilir. Biri fısıldarsa Allah muhafaza fırtına kopar.
Acele etmeye lüzum yok Sümbül. Fırtına ancak ben istediğimde kopar.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Sultanım.
Hürrem, ben de yanına geliyordum.
Öyle mi? Hayırdır inşallah.
Bundan âlâ hayır olur mu? Hanedana bir evlat geliyor. Lokmanın tadı pek leziz, lakin sensiz boğazımdan geçmedi.
Hmm. Dediğiniz kadar varmış. Darısı başınıza. İnşallah bir evladınız olur da onun lokmasını yeriz.
Şükürler olsun. Vaziyetim henüz senin gibi değil. İstediğim vakit çocuğum olur.
O halde sultanım, bir kez daha evlenmenizi tavsiye ederim. Malum, zaman acımasız. Bir de bakmışsınız gençlik elden kayıp gitmiş.
Ben halimden şikayetçi değilim. Varsın olmasın, ne yapalım? Ben de hünkârımızın yeni doğacak olan şehzadesiyle avuturum kendimi.
Şehzade. Ne malum erkek olacağı?
Hislerim kuvvetlidir benim. E, hatunun canı mütemadiyen tatlı çekiyormuş. Malum, tatlıya aşeriyorsa erkek, ekşiye kız derler.
Hayırlısı.
Amin.
Sultan.
Ne duruyorsunuz? Müzik çalsın, rakkaseler gelsin. Bugün eğlenmeyeceğiz de ne zaman eğleneceğiz?
Sultanım.
Neredeymiş Sümbül, öğrenebildin mi?
Çarşıya gitmiş sultanım. Tam da vaktini bulmuş.
Yeter hatun. Ne oldu ki?
Antakya'dan beklediğiniz misafir geldi. Fatma Sultan'ın eski zevci. Mermer Köşk'e aldılar, sizi orada bekleyecek.
Âlâ. Lokman'a haber verin. O benimle gelsin. Kaftanımı getirin.
Fatma Sultan kardeşleriyle olan mücadelenizden sonra size iyice bilenmişti sultanım. Lakin onun asıl amacı Şehzade Mustafa'yı tahta çıkartmak. Bunun için her şeyi yapar.
Orası malum.
Payitahta gelmeden evvel Amasya'ya gitmişlerdi zaten.
Bundan haberim yoktu. Öğrendiğim iyi oldu. Mustafa Paşa, başınızdan geçen talihsiz hadiseleri işittim. Anlaşılan eski zevceniz Fatma Sultanımız sizi bir hayli üzmüş.
Kim üzülmez ki böyle bir hadiseye sultanım? Üstelik kendisine bu kadar derin bir hürmetim varken.
Ben sizin için bir hal yolu bulacağım.
Fatma Sultan Hazretleri.
Mihrimah, seni ayakta görmek ne hoş.
Sizi de öyle.
Hürrem, hünkârımız yoklar mı?
Sultanım, birazdan burada olurlar. Siz buyurun.
Rüstem'i göremiyorum. Saatine kavuştuğuna göre Hersek'e gitmek için gün sayıyordur herhalde.
Bir iki güne yola revan olur.
Şehzadelerimiz nasıllar hünkârım? Sancaklarında afiyettedirler inşallah.
Haberleri gelir elbet. Aileleriyle birlikte huzur içerisinde olmaları temennim.
Siz söyleyin sultanım. Amasya'dan gelmişsiniz buraya.
Başına gelen talihsiz hadiseden mütevellit ziyaret etmek istedim. Bir gün kaldım sadece.
Mustafa'm nasıl?
Hadiseye çok üzülmüşler. Nihayetinde gözdesi gebeydi. Bunu reva gören zalimlere Allah gün yüzü göstermesin inşallah.
O zalim layığını buldu sultanım.
Gel.
Hünkârım, Antakya Sancak Bey Mustafa Paşa geldiler.
Hünkârım?
Fatma'm, Hürrem bana olanları anlattı. Paşa ile aranızdaki sıkıntıyı inşallah fazla uzatmadan halledersiniz. Seni mutlu görmek isterim. Alın içeri.
Hünkârım.
Sultanım.
Mustafa Paşa'yı sen mi getirdin?
Bundan memnun olacağınızı düşünmüştüm. Ne de olsa bir zamanlar ona aşıktınız. En azından ona ihanet edinceye kadar.
İhanet etmek mi? Ne diyorsun sen Hürrem?
Hakikati diyorum. Sizin, benim ve Mustafa Paşa'nın arasındaki sırrı diyorum.
Sır filan yok. Belli ki paşa iftira atmış. Sen de hemen inanmışsın.
Ondan öğrendiğimi nereden çıkardınız? Eğer arzu ederseniz sultanım, paşayı getirttiğim gibi Uğruna evliliğinizi bitirdiğiniz o delikanlıyı da bulabilirim.
Anlaşılan canını fena yakmışım. Böyle insafsızca saldırdığına göre.
İlk taşı siz attınız sultanım. Diğerleri gibi. İlk siz.
Bu hünkârımıza anlatılacak bir şey değil. Ben dururken başkalarına da itibar etmez zaten. İftira derim, yalan derim. Nihayetinde bana kim ne yapabilir ki?
Bunu öğrenmenin tek yolu var. Hünkârımıza vaziyeti bizzat ben anlatacağım şimdi. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Hürrem!